Bizler filmin çıkış tarihini beklerken bazıları Teen Wolf'un sahte fragmanlarını çıkarıyorlar. Official trailer falan diyerek. Ve bunlar izlenme uğruna yapılan şeyler ve felaket, deli dehşet izlenme alanlar var aralarında. Bugün onları inceleyeceğiz. Video konusunu bana veren Yusuf 13'e teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Evet, Yusuf'un attığı ilk video bu. Direkt linklerini bana salladı. Teşekkür ederim bu arada tekrardan Yusuf'cum. Teen Wolf Season 7 Official Trailer 2021. Evet, 2021 Türkçe söyledim. Mükemmelim ya. MTV yazmış sonra da. Çünkü MTV hani company falan ya. Evet, gördüğünüz üzere burada kurtçuklar var. Bir garip bir kurtlar falan filan var. Burada bir hanımefendi var. Tanımıyorum kim olduğunu, görsel yazıyor. Burada Derek abimizi görüyoruz. Ama alfa olmuş. Gözlerdeki o kırmızılığın kalitesini görüyor musunuz? Bir bakalım nasıl bir şeymiş bu. Oh yeah.
You'll be giving power back to the Nemeton, a place that hasn't had power for a long time.
Oh.
This kind of
You started
Oba, bak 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 bak, görüyor musun kimi getirdi? Dylan'ın American Assassins filminden bir gönderi pat diye koydu. Ananı bunu izleyince diyorsun ki abo, Dylan'a ne olmuş oğlum? Aa falan. Devam edelim.
power is like a magnet.
Bak bak.
It attracts the supernatural.
Dylan'a bir şeyler olmuş. Uğraşmış ya o biraz. Hop. Dylan, Dylan. Dylan sana ne oldu? Dylan öğretmen mi olmuş? 2021'de geliyor. Oo.
This is a national crisis.
Bak bak. Scott falan.
Find a place to hide and stay there.
Evet, Scott abimiz de. Oha, Dylan sakallı makallı hackerlık mekkerlık yapıyor. Üf.
So different.
We have to get through this.
Liam abimiz.
Werewolf? Fox?
Fo.
Here's the thing. You were gonna kill 90 and wipe out his whole cell.
Sakallı makallı.
And who the hell are you?
So, Liam, isn't you the new alpha? I'm not an alpha.
You're already an alpha of your own pack.
Bir de belki duymuyorsunuzdur ama arka tarafta dizideki konuşmaları koymuş böyle, bir de oturtmaya çalışmış. Böyle gerçekten bir fragmanmış edasında. Ha, muhtemelen iyi izlenmiştir bu.
Intense.
It's been 7, 16, 42 days.
Evet, bu da Tyler'ın Alone filmiydi herhalde.
Alone since day one.
Ondan bir parça.
I'm running out of everything.
Tell me where he is before I blow your head off.
Allison'ı görüyoruz. Allison geri gelmiş diziye, filme.
I'm not an alpha.
You're already an alpha of your own pack.
Oo.
I'm going with you.
Scott kurtarmaya gidiyor herhalde.
Fighting back.
Tabi Dylan da FBI falan ya.
I like your agenda.
Aga be. Arkadaşlar bu film çok güzel olacak gibime geliyor ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dizi çok güzel. Yani yeni, yeni, yeni sezon 7. sezonmuş bu. 7. sezonda bunlar oluyormuş. Aşağı iniyoruz. Başka bir fake fragman. Teen Wolf Season 7 Begins. Evet, başlıyor anlamında. Gördüğünüz gibi Dylan abimiz alfa olmuş. Bak kurt adamı geçtim, direkt alfa olmuş. Vay ananı avradını ya. Ulan bu çok mu alçaktı? Onu biraz kaldıralım. Heh, tamam. Bir bakalım bu nasıl bir official trailer. Official. Ama harbi harbi official. Hadi bakalım. Nasılsınız?
You were gonna kill Mancini and wipe out his
Aynı film. Bak bak mtv. mtv gururla sunar. MTV'nin şu ana kadar yaptığı logoların en güzeli bu. mtv böyle logo yapamadı abi. MTV'nin logosuna bakar mısın? Üf. Adam yapmış ya. Adam yapmış abi. Ben inandım.
Kill people and make
Ben inandım aga. Aa bak Derek de var.
Not a monster.
Teen Wolf Season 7 abi geliyor.
Ah, you again.
Hop Isaac baba.
You ever get bored of getting bullied by my brother?
16, 42 days. I've been alone since day one. I'm running out of everything.
Evet, Dylan'ın alfa olmasını bekliyoruz. Kira da var. 2021'de başlıyormuş. 2022'ye girdik hani.
Silence as long as possible.
Aa, oğlum Liam'ı alfa yapmış ya. Adam Liam'ı alfa yapmış, ötesi var mı? Liam alfa olmuş.
Evet. Bu da böyleydi. Ne? Burada Teen Wolf Official Trailer yine 7. sezon. Allison Argent'ın geri dönüşü. Allison Argent geri dönüyor. Bak abi, Allison'cıları buradan vurmak istemiş. Yanına da Teen Wolf logosunu koymuş. Harika. Bakalım. Ne bu kanalın, senin kanalın logosu mu? Maria Productions. Maria. Evet, filmi Maria Productions yapıyor bu arada arkadaşlar. Dizi. Hop, Stiles, Scott. Scott'mış. Stiles da burada tabi. Malia'mız da var. Lydia. Oh, hepsi gelmiş ya. Bu ne? Allison Argent. Haydi bakalım. Bakalım. 7. sezonda neler olacakmış. Evet. Herkes toplanıyor mu? Ova, Kira Hatun da geldi. Hatunum ya. Evet. Bir kovalamaca falan var ilk bölümlerden herhalde. Oba! Aksiyona gel. Oba. <gasps> Lydia ölmüş. Lydia ölmüş arkadaşlar. Bu da böyle bir trailer'dı. Bu trailer aynen. Trailer. Bu başarılıydı değil mi? 10 üzerinden kaç verirsiniz buna? Burada 10 üzerinden sormayacağım bir fragman var. Evet, bu sefer Scott abimizi mavi gözlü yani Omega yapmışlar. Ananı avradını, Scott Omega mı oluyor lan? Tıkla bakalım. Ananı sikeyim, trend 1. Bakalım. Evet. Subscribe. Fuck you. Evet. Dylan bayağı ev bark sahibi olmuş. Çocuğu olacak yakında. Süper.
It's been 7, 16, 42 days.
Scott zaten yalnızlıktan ölüyor.
I've been alone since day one.
Baltalar falan.
Everything.
Farklı şeyler göster bana. Aynı şeyleri gösterme. Bunları izliyoruz zaten.
Let's wipe out this poor son.
Sana bir şey diyeyim mi gençler? Bak yemin ediyorum ben bu tarz fake fragmanlar yapsaydım şu an kanal 10.000'di. Yemin ediyorum 10.000'di. Biz sırf böyle doğru haber vermek için çabalayalım. Bu adamlar bunu abone manyağı, izlenme manyağı etsinler. Bilmeyenler. Biz de anca aynen burada da bakalım ne var. Ha, bu kadar yeter mi demiş en son. Burada Scott bir kırmızı gözlü. Bunu da izleyelim. Aynı mı acaba?
Son olarak bir de bunların abone sayılarını merak ediyoruz.
No, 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 no!
Tabii ki. Tabii ki. Ne bekliyorsan ben de. İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili Wolfianlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Ben Emre McCall.